Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda Kuzey Yanik Ayı Kuzey var.
Evet arkadaşlar.
Bizim bildiğimiz Kuzey. Bak bakayım bana. Kedi kostümünü...
Demir golem.
Oğlum vurma. Öldün. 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 Enayi bırak öl öl.
Tutabilirse. Hadi hadi tutabilirse. Ozan yardım et lan. <laughs>
Geliyorum geliyorum bekle. De...
Oha lan direkt mağara buldum.
O vardır bilmiyorum. Nerede demir golemi çek yanıma. Ölsene oğlum sen, demir golem peşine bıraksın.
Lan demir golem de atla. <laughs>
Bekle dur, demir golem nerede? Burada mısınız?
Aha. Ozan yardım et. Geliyor kanka.
Bekle geliyorum.
Ya.
Çok lag var.
Ne?
Lag çok var.
Evet.
Oğlum siz neredesiniz? Creeper var.
Vay babanın amına.
Oğlum siz yoksunuz.
Boş ver, öldüm ben.
Ee, amına koyayım senin.
He. Ben de seni.
Baba ya.
Baba öl.
Demir golem yanımdaydı. Demir golemden demir alacaktık. Akıllı.
Demir golemden demir alamıyoruz. Biz onu öldürürsek alabiliyoruz.
Ö İşte. Enayi.
Mal beraber öldüreceğiz.
Demir golem yok ki artık.
Orada ya mal.
Orada yok.
Orada. Engelle.
Oğlum bak harbi yok. Bak bekle.
Abi beni az önce demir golem öldürdü.
Aşağıda mı çok?
Hayır.
Oğlum yok buralarda.
Sen nerelere indin be amına?
Küfür etme. Sen bu şelale olan yerde değil misin?
Hayır.
Amına koyayım senin. Buraya düşmedin mi sen?
Evet.
Kanka boş ver, kalsın demir golem.
<laughs> Hayır.
Bağırma bağırma.
O zaman burası çok kötü köy ya.
Ulan ne yapak? Köyde doğduk zaten. Şimdi diyecekler ki kesin koordinat falan yazdılar. <laughs> Yaptık ayıyı yanmadık. Köyde doğmak arkadaşlar şans şans. Ama şöyle.
Oğlum hiçbir şey yok bu köyde.
Demir golem vardı.
Kanka keşke bu köyü koordinat yapmasaydık. Ne yapsın sen ya?
Arkadaşlar yeni farklı bir dünya mı yapsak?
Kanka bu...
Yapacak bir şey yok kanka.
Gecem ama.
Küfür etme. Amına koyarım senin.
Ederim. <laughs>
Çöldeyiz oğlum, piramit falan bulacağız.
Ha.
Şeyleri al, yatakları.
Yatak. Buluyorum hemen. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Üç kere ölüm hakkımız var.
Niye?
Hı? Öyle yapacağız. Bu maç buradan sonra üç kere ölüm hakkımız var.
Benim daha iki ölme hakkım kaldı.
Hayır, bundan sonra diyorum.
Ha, bundan sonra.
Hepimizin üç hakkı var. Sana ben yatak buldum.
Ben de buldum. <clears throat>
Ben kendime iki yatak yapayım. Ben iki yataklı seviyorum. <laughs> Neyse. Alın. Oğlum deve. Dur.
Kanka.
Üç, üç.
Dal aslanım. Dal aslanım.
Dur oğlum. Dur. Dur.
<laughs>
Dur. Lan dur la dur dur la dur.
Kanka bu köyde hiçbir şey yok ama.
Var.
Keşke koordinat.
Acilen ip yapmamız lazım. Sarı bu benim kedim. Bu benim kedim de ip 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 ip. Arkadaşlar bekleyin, ip yap. Arkadaşlar tamam, yaptık her şeyimizi. De bizim minnoş nerede?
Senin minnoş.
Heh, Ceminoş.
Heh.
İsmini ne koyalım arkadaşlar?
Baba Piro.
Serbest bırak bir dur. Ayakta dur. Tasmayla bağla.
Benim kedinin de gözleri farklı.
Gel. Gel oğlum gel.
Yeşil beyaz.
Benimki sarı mavi. <laughs> Neredesin sen?
<laughs> Buradayım. Tam da suya giremediği için tam da burada yakaladım ha. <laughs>
Suya giriyor orada, tamam. Gel. Gel oğluşum. İsmi.
Kanka kedi zikzak zak yaparak gidiyor.
İsmini ne koyayım? Arkadaşlar.
At bana bir tane.
Kuzey koyayım mı ismini? Kuzey de... Ana! Kuzey!
He.
Aynı kedi. Kostümle aynı.
Quaresma. Şikiş. At bana. Öldürürüm seni, at bana.
Bekle dur, iki tane attım. Lan ver bir tanesini.
Yok.
Kanka iki tane işi var mı? At birisine.
Kanka öyle bir gözüküyor ki.
Ver onu.
Gel gel.
Kafayı kodu mu bayarım seni?
Benimki oturmuş.
Kaldı.
Kim vurdu?
Balığımı ver. Balık ver.
Niye?
Balığımı ver.
Tamam, yarısı senin yarısı benim. yirmi bir tanesi senin.
otuz tanesi niye senin?
<laughs>
Ha, otuz bir taneymiş benimki. Hadi gel çiftleştirelim.
Nasıl çiftleşecek bunlar? Gel aslanım.
Evcil... Şş.
Gel aslanım.
Daha çiftleşiyorlar, dur dur.
Benim ipim nerede?
Dur çiftleştiler.
Benim ipim nerede? Aa! Aa! Benim ipim yok.
Benim iki tane kedim oldu.
Ozan benim kedimin ipi nerede?
Bilmiyorum. Gel.
Bana ip lazım. İpim yok. Vallahi billahi ipim yok.
Al.
At.
Bir tane kalmış bende de.
Ya mal. Benim ipim düşmüş.
Seninkinin yavrusunu aldım.
Yemin et.
<laughs> Bak yavru yeni.
<gasps>
Çiftleştirdim.
Bir daha çiftleştirelim.
Oldu paşam, başka isteyen. Karo doldu zaten ya, ben beyaz istiyordum. Hadi gidelim oğluşlarım. Sen otur bakayım.
Hadi gidelim babam.
Şş, kanka biz köye yerleşek mi bu köye?
Benimki yerleşmeyek be, gezek biraz. Kedilerimizle. Ama kanka bu kedileri çift bence burada yaşayalım. Evet evet.
Kanka çünkü köy köydür yani. Bu ev benim.
Tamam. Aa, iki katlı ya.
Bana ne kardeşim bu?
Bir katı benim olsun, bir katı senin.
Hayır, bu ev benim.
Niye dabbelik yapıyorsun?
Dahbelik yapmıyorum. Bir şey diyeceğim de biz uyuyunca bu kediler de bizimle uyuyor ha.
Evet.
Üstümüze falan biniyor.
Ama kanka bu kedilere çiftlik yapmamız lazım ha.
Ben yaparım, bekle. Üst kata çıkayım ben.
Ben gel.
Ev yapacağım onlara.
Gel dokuz kıs kıs. Dokuz kıs kıs ne ama?
Dokuz kıs kıs. Ya bunlar ne bir şey var zannettim ya.
Gel miyav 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 miyav. Ah, sen tavşan ister misin?
Ma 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 ma.
Tavşan. İstemezsin.
Gel oğlum gel.
Oo kedi! Ozan, Ozan, Ozan. Van Gölü kedisi.
Van Gölü o ne oldu?
Ay Van kedisi.
Tamam bende var oğlum.
Şşt, gel pis, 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 pis.
Size aşağıda yer yapayım gel. Gelin oğluşlarım. Siz dört ayak üstüne düşmüyor musunuz ya?
Pis, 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 pis.
<laughs> Oğlum sus bir, başımın etini yedi sus.
Kaçma. Kaçma. Ozan. Bana ip lazım.
Ya bir git ya, tüm iplerimi aldı zaten.
Kanka kediye bak.
Çok tatlı da benim yapacağım bir şey yok. Ben farklı eve taşınıyorum. Bu ev çok küçük. Değil mi oğluşlarım? Bir oğlum bir kızım var.
E ben bu kediyi ne yapacağım?
Dokuz kıs kıs yaptım mı amına koyarım sizin.
Dogs.
Burası bizim evimiz.
Oha, üçüncü kedi.
Lan kedim.
Kanka üç tane.
Kedimin ipi koptu, sus.
<laughs> Kanka üçüncü kedim.
Baba öbür kedim nerede?
Üçüncü kedimi de besledim.
Maalesef ki aşkım sadece senle biz kaldık.
Bir şey diyeceğim de bu kedi senin kedin olabilir.
Hangisi? Az siktir lan. <laughs> Kedimi almış piç. Arkadaşlar ilk başta hiçbir şey yapamadık. Da hangisi benim? Yok bu benim değil. Benim kedim. Kedim bu. Kedim.
Kanka.
Orospu çocuğu gel.
Kanka bu kediyle benim beyaz kediyi birleştirelim mi? Çiftleştirelim mi?
Benim kedim ne?
Aa.
Yavrusu benim olur.
Hayır. Hayır. Kimin kedisi öldü?
Bilmiyorum. O öbürü öldü.
Beyaz kedi öldü.
Beyaz kedi benim yanımda.
İkisini de çiftleştirelim ben.
Lan benim kedimi niye alıp alıp duruyorsun lan sen? Gel aşkım.
Ozan, Ozan kedime niye vuruyorsun?
Ya ben kendi üç tane çıktı. Oha amına koyayım. Kanka neyse arkadaşlar bu bölüm birazcık saçma oldu.
Besle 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 aslanımı.
Şu ev kalk lan yerimden. Gerime. Tıt tıt.
Ana lan zombi gelmiş.
Gir aşkım gir.
Benim kedime bir şey yapanı öldürürüm.
Gir eve. Hoppala.
O kedilerime dokunamazsın.
Bağırma.
Arkadan da kaktüs vuruyor. Kanka, kanka ben kaçıyorum.
Hadi uyuyalım hadi. Kedim, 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 kedim. Dur lan.
Ozan kedi beyaz kedi değil mi?
Evet.
Kanka burada. Ozan şş, zombi saldırıyor.
Bağladım. Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Kanka kediler gelin kediler.
Tamam o sana kaldı.
Ozan kalbim bir.
Benim yap ben ne yapayım?
Girdim.
Dur gel oğlum.
Gir aslanım.
Oğlum çık lan. <laughs> Kuzey çık Kuzey.
Kanka öldürür öldürür.
Geç uyu geç uyu bir yerde.
Dur kanka.
Kedi dışarıda kaldı. Bekle dur dur. Sakın kıpırdama sakın kıpırdama.
Senin kedin kıpırdama. Benim kedi yatağa çıkmış.
Sopayla döveceğim. Orospu çocuğu.
<laughs> Kanka içeri gir. Kanka ya. Beni öldürdü.
Bak bak nasıl dövüyorum, bak nasıl rahatlıkla dövüyorum. Oğlum sen kimsin lan benim evime?
Benim benim kedim.
Çık lan. Sen de çık.
Benim kedim nerede?
Bilmiyorum.
Ozan eğerim sana düştü. Ay eğer diyorum ipim sana düştü. Bu kedi benim.
Bilmiyorum kanki çık.
Kanka ipim sende.
Ben uyuyorum kardeşim. Geç.
İpim sende.
Kedime vurma seni sikerim he.
<laughs> İpim sende.
Dal yarrak.
İpimi ver ipimi.
Al ipini. Evimden çık git, senin o amına koyarım.
Tamam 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 tamam.
Çık lan çık lan sen ne amına. Çık lan.
Gel kedim, bu orospuyla iş yapılmaz.
Uyu geç uyu ya.
Aa annem annem sen üzülme, buraya gireceğim. O iki katlı ev benim artık. Yeah boy tinek kedimiz.
Sanki o ev çok küçük ya.
Ben o ev demiyorum ki, başka ev bu.
Uzun olan.
Dört katlı.
Aferin sana. Lan dur. Oğlum bak.
Abi çık artık yeter.
Harbi diyeceğim.
Aa sandık.
Hiçbir şey yok.
Kaktüs çıktı.
Biliyorum ben o evdeydim. Bu eve taşındım o yüzden. Senin kedin ayrıca benim evde.
Hayır. O zaman ben senin kedini, sen de benim kedimi mi aldın?
Bilmiyorum.
Gel dokuz kız kız kız. Gel dokuz kız. Gelsene oğlum.
Tamam. Kapımı da kapattım. Gelme sakın ha. Geç uyu bir yatakta ya.
Ya zaten öyle yapacağım.
Uyu sabah olsun. Uyu. Heh, kedim de üstümde oturuyor benim.
Benim kedim de üstümde.
Senin kedin de benim yanımda bak. Önümde dur.
O nasıl? <laughs> O zaman senin kedin.
Neyse arkadaşlar bu bölümde şey yapacağız. İki, kaç dakika?
O zaman benim benim bu kediye ev yapmam lazım.
on bir dakika. Yaparsın, ben ne yapayım oğlum?
Kanka üç tane zombi.
Bağırma.
Üç tane.
Geliyorum bekle, yardıma geliyorum.
O zaman sikeri bekle.
Aşkım sen burada duruyorsun şimdi.
Yoksa seni öldürürler.
Ay yani. Kapını da kapatayım senin aşkım.
O zaman sana doğru geliyorlar he galiba. Aynen. Canım oğluşum sen de burada yat biraz.
Oğlum kim lan o? Bekle dur geliyorum geliyorum. Oğlum eski P V P'ciler.
Kanka üç tane.
Bekle bağırma geliyorum. <laughs> Kuzeyi dövüyorlar.
Kanka. <laughs> Gelin lan. Aman
Oğlum burası bizim mahalle anladın. Çık geldim gel.
Ozan onların mahallesi olacak artık.
Oğlum hayırdır lan? Gelin lan topar teker gelin. Orospu çocuğu canım bir.
Kanka hepsi.
Canım bir.
Kanka hepsi bana dalıyor.
Ananı sikeyim canım bir. Piç çok sert vuruyor.
Kanka hepsi bana dalıyor. İki kişi bana dalıyor.
Gel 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 gel. Gel gel. Oğlum kaktüs koyamıyorum kaktüs.
Ölsene artık.
Ananı sikeyim.
Oğlum teker teker geliyorlar. <laughs> Kuzey çok sert vuruyorlar Kuzey.
Kanka.
Kanka biz niye kılıç yapmadık? Bekle ben.
Senin yüzünden. Odun mu var?
Ağaç yok ya.
Ki.
Nasıl bir yerde doğduk ya?
Senin yüzünden.
Bekle.
Sen kurmasaydın sunucuyu. O zaman üçü de bana geliyor şu an. Senin Allah belanı versin.
Geber oğlum bana ne amına.
O çıkıyorlar. Akıllı zombi bunlar.
Onlar köylü zombi. Çöl zombisi amına.
Bunlar niye bize saldırıyor o zaman? Biz aynı köyde yaşıyoruz.
Köylüler zombi olmuş enayi.
Ya abi öyle artık. Yüz bininci vuruşum. O zaman çıplak elle adam dövüyorum artık yeter.
Döv oğlum bana ne, ben gidiyorum odun bulmaya.
Tamam.
Sen bekle, ben seni kurtarmaya geleceğim.
Tamam sen beni kurtarmaya gelemeyeceksin. Çünkü arkanı, arkandan geliyorum.
Oğlum git git mal, köyü kaybederiz.
Ben buluyorum ben.
Ya git.
Karşıda karşıda.
Enayi fazla uzaklaşacağım ben. Sen git oraya.
Mal yeniden doğma şey almadın mı?
Yerine doğma şeyi aldım da ölürsem envanterdeki her şey gidiyor.
Hayır.
Evet ben öyle ayarladım. Sonradan.
Ha.
Ya hay ananı avradım. Bir tane bile düzgün blok yok ki kapı koyacağız.
Bana kim vurduysa onun anası.
Oğlum nasıl bir biyom lan arkadaşlar burası.
O zaman bizim doğacağımız yeri sikeyim ya.
Orman. Yok.
Kanka kedime de az balık kaldı. Kedilerimize az balık kaldı.
Benim beş tane balığım var şu an, sus.
Benim on altı tane kaldı.
Ben kendim de yiyorum.
Benim
Sen kendin ye ki canın da olsun.
yok oğlum ben şey topluyorum kendime. Köylülerden şey topluyorum.
Haraç.
Havuç mavuç topluyorum evet. Bak.
Baba hiç orman yok. Ben bayağı uzaklaştım ha.
Tamam. Hayır. Kaan yapacak bir şey yok yani.
Arkadaşlar ben odun bulup geliyorum yani çok. Allah belanı bekle. Dur.
Öleceksin Ozan şimdi.
Üç kere ölüm hakkımız var. Sen kaç kere öldün?
Sıfır.
Tamam. Arkadaşlar ben bir odun bulup geleyim. Arkadaşlar bak. Bir gün kalmışız ve odun buldum arkadaşlar. on dokuz tane buldum. Şu an tek isteğim eve gitmek. O yüzden hemen şöyle alalım bir şeylerimizi. Hop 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 gel gel gel. Oduna fazla ihtiyacımız yok.
Ya kanka ne yok.
Da.
Çölde yaşıyoruz.
Kanka çölde yaşıyoruz amına koyayım. Yani ne ihtiyaç? Taş kazalım, bitti zaten işimiz.
Bizim burada şey vardı, bayağı büyük maden var.
Hı hı, oraya gireceğim zaten. Bekle ben direkt senin yanına teleport olayım arkadaşlar.
Aynen Arkadaşlar evet.
Işınlanma kim? Angle. Işınlanın.
Lan evimi unuttum. Evim nerede?
Geldim, neredesin?
Evimi, o evimi unuttum.
Evin burada.
Kimin?
Senin.
Emin misin?
Aha.
Kedim orada mı?
Evet. Geç de benim oyuna bak. Lag'a girdi. <laughs>
Canım kedim, canım kedim, benim canım kedim, canım kedim, canım kedim.
Sus sus ya. Benim hemen şöyle evime gideyim.
Of, seni öldürmeyeceğim. Hayır, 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 kaçma. Otur, adam ol böyle.
Arkadaşlar hemen şöyle. Şöyle hop.
Oldu.
Bekle. İlk başta bir tane kılıç yapmamız lazım.
Benim oğluşum, hadi görüşürüz, ben geliyorum.
Kendime bir tane kılıç yapayım.
Bana da yap.
Hı hı. Sana da yaparım. Şöyle arkadaşlar hemen alalım şu odunları. Şöyle çantaya atalım. Sen de gel. Dur lan, ne düğmesi?
Düğme yap.
Gel sen çık ya. Şöyle arkadaşlar hemen hop. Bir tane de kazma yapalım. Bitti zaten.
Ee, Ozan öyle yapmayacaksın.
Oğlum böyle değil miydi kazma amına koyayım?
Bunu da bunu da.
Ananı satayım. Çok fazla mı Minecraft oynuyorum ben acaba?
Minecraft'la kafayı bozmuşsun ya.
Ben öyleyim. Ananı sikeyim. Bak kanka çık evimden.
Kanka envanter lazım bana. Ay envanter. Tamam tamam tamam.
Git.
Ekmek yapacağım, dur.
Hayır git. Git.
Lan ekmek yapacağım valla. Lan ekmek yapacağım, ekmek.
Allah Allah. Kardeşim bana karışma.
La ekmek yapacağım, ekmek.
Bana ne, bana ne?
İkimiz için.
Ben istemiyorum.
Ya Ozan siktir git.
Bir daha yanıma gelirsen gebertirim ama.
Lan yanına geliyorum. Niye gelmeyeyim?
Gelme.
Niye?
İstemiyorum. Bak.
Aa, maske açıyorum. <laughs> Baş...
Git havuç topla.
Lan havucum.
Buranın patronu benim şu anlık. Git havuç topla.
Lan havucum yok.
Git havuç topla. Git havuç topla.
Tamam. <laughs> Alın.
Buranın patronu benim.
Havucum var artık.
Ver havuç.
Lan ekmek yapacağım. Bize vereceğim ekmeği.
Havuç ver.
Tamam tamam. Al al al.
Adam ol. Bu bölümde arkadaşlar ben bunu buranın kralıyım. Bu bölümlük.
Görürsün sen şimdi kralı.
Görürüz görürüz.
Tam göreceğim. Başını kırarım.
Ben gidiyorum. Evim sana emanet.
Şimdi siktir git, ben gidiyorum asıl.
Nereye gidiyorsun?
Ye, balık toplayacağım.
Olta yapsana oğlum.
O nasıl yapılıyor olta? O ipim yok.
Tamam, aferin sana.
İp lazım. Örümcek şey.
Ben birazcık taş kazayım.
Hayır, ölmemem lazım. Ölürsem bok yerim.
Geri dön geri. Ben toplayacağım her şeyi, bekle.
Tam ben ekmek yapacağım.
Tamam sen yemek işlerimi hallet köle. Ya hemen taş bitti ki arkadaşlar. Bunun... Kuzey'e öyle bilerek davranmıyorum arkadaşlar. Seviyorum Kuzey'i de. Bu bölümlük kıralım.
Ekmek. Ekmek nasıl yapılıyor?
Yani insan gelip de bir saat odun toplar. Odun toplar. Kuzey şaka yapıyorum ha, alınmıyor değil mi? Bir kere öldürdüm alt üstü.
Ya.
Şaka yaptım ayrıca. İstediğin kadar ölebilirsin. Öyle bir şey yapmam tabii ki de.
Bayağı ekmeğimiz olacak.
on bir tane taşımız var. Hemen şöyle gidip taş kazma yapayım. Taş kılıç.
O zaman altmış dört tane ekmeğimiz var.
Kuzey'e yanmayacağım. Kuzey çünkü biliyorum piçlik yapacağını.
Ne?
Bana karşı kumpas kuracağını.
Ne?
Kuzey'e, Kuzey sadece yemek işlerinden sorumlu. Çık.
Ekmek yaptım.
Aferin sana.
altmış dört tane var.
He he.
Vallahi.
Nasıl yaptın lan onu?
Kanka ben köyü sömürdüm.
Piçe bak.
Al otuz iki tanesini sana atacağım.
At.
Al. Geldi mi?
Geldi geldi.
Bayağı ekmek.
Sağ ol reis.
Ekmek çok doyuruyor ya.
Evet de akşam oluyor. Sen eve gir ya, beraber kalalım.
Ama kedimi almam lazım.
Tamam kedini al gel.
Koşup kedimi almam lazım.
Yan evle birleştirelim evleri.
Bence de. Ananı, benim ev nerede kaldı? Benim ev, evi arıyorum şu an. Heh, burası kesin. Kesin burası bak. Bakayım miyav miyavım burada mı?
Selam prenses.
Miyav miyav gel buraya miyav miyav.
Oğlum bak git buradan. Git buradan. Öldürmeyeyim seni boşu boşuna. Sonra Ozan katil diyorlar. Bak geldi benim yatağıma yattı şimdi köylü.
Kim? O köy.
Birleştirdim evleri.
Tamam.
Tek giriş şuradan. Buradan.
Ozan neredesin?
Ben sana yatak da koyayım. Eşyalarını topla gel.
Benim var yatağım. Geldim.
Çık bakayım koyayım yatağa. Oğlum ben koy. Hay ananı avradını.
Kanka yat. Oo, baga bak. Baga görmen lazım.
Ne bakı?
Sen yattın ya böyle atladı böyle.
Kedi.
Hayır. Ben.
Bak şimdi ben bunu öldürmeyeyim de ne yapayım bak.
Sikerim ama seni. Çık. Çık.
Ben zombilerle savaşacağım. Sen kediler sana emanet.
Bana kılıç yap. Tam kediler bana emanet. Kedilere bir şey olmasına asla izin vermem.
Gelin lan orospu çocukları. Lan.
Bak. Bak ben bunu öldürürüm.
Bir tek evimi koruyacağım ben sadece.
Aynen bizi bizi ko- beni koruma da şeyleri koru.
Evime gelen herkes bitti. Bak çık.
Oğluşum. Valla üç kedi de artık ikimizin kedisi.
Kanka yardım. Kuzey.
Kanka! Kanka!
Kuzey.
Kanka!
Öldüm.
<laughs>
Yanına da amına koydum seni.
Arkadaşım! Arkadaşım!
Ölümsüzüm lan ben. Geri doğdum orospu çocuğu.
Ölümlüsün. <laughs> İkimiz de öldük galiba.
Yok ben ölmedim.
Aa ben burada doğdum. Okum var lan benim.
Ah. Şş, iyi misin?
Okum var ama yayım yok. İyiyim. İki kedi de, üç kedi de iyi.
Aha, üç kedi de iyi tamam. Yan evle yine birleştiriyorum buraya.
Tamam. Yan ev mi var?
Varsa işte. Aa, pardon burada.
Yok ki yan ev.
Burada var.
Benim kedim? Heh tamam buradaymış.
Burada burada.
Adamsın.
Bu evle de birleştirdim.
Tamam.
Şimdi şurayı da kıralım.
Adamsın sen kedi gibi. Ay olsun. Oğlum benim canım kedim. Bak şuraya yat biraz. Şuraya şuraya.
Tamam. Burası da salon olsun. Bir şey diyeceğim de evi çok büyüttük ha.
Evet. Ne miau. O zaman kanka bizim kedilere şey yapmamız lazım.
Ne?
Ee, yemek.
He ya. Açlar ha full.
Atayım sana biraz sekiz, on altı tane var bende, sekizini al.
Ney be?
Balık.
Bekle ben olta yapacağım da.
Benim kedi nerede?
Şuraya depo yapalım Kuzey.
Nereye?
Ben şimdi buraya yer açacağım, depo yapalım buraya.
Tamam olur. Bekle oğlum seni besleyeceğim.
Sandık odası falan. Burası da bak gözetleme yeri.
Tamam oldu.
Burası benim yerim.
Senin kedileri de besliyorum.
Buraya girmiyorsun Kuzey.
Tamam besleyeyim senin kedileri.
Tamam mı?
Ne?
Sana diyorum buraya girmiyorsun.
Tamam.
Burası benim yerim. Şöyle kapat.
Benim açlığım ama. Aha direkt gitti yanına. Yoksa aa yeni kedi. Allah. Velet kedi.
Annem onu koyuyor.
Kanka bunu ne yapmamız, ne yapacağız biz bunu?
Hı?
Bize yemek lazım şu an sadece. Şu kediyi besleyip büyütmemiz lazım.
Nerede küçük?
Heh burada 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 besle.
Cüce gel cüce.
Besle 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 aslanı. Heh büyüdü be.
Tamam. Benim kedim değil senin kedin o.
Tamam.
Oğlum çok kedi ama oğlum nasıl bakacağız da? Biz bir uyuyalım kanka.
Bence de.
Geç yatağına.
Tamam.
Ben yatağımdayım.
Ya benim kedi senin şeye gitti.
Bir şey olmaz ya. Uyu.
<laughs> Aynen.
Evdeler zaten kaçamazlar.
Oy. Arkadaşlar bu arada biz video arkası Kuzey ile beraber geliştiririz buraları.
Evet arkadaşlar, geliştiririz.
Yeni köy falan bulmamız lazım.
Yarın yarın ya da akşama bir daha video çekeriz.
Hı hı, bugün çok çekeceğiz.
Tamam.
Hatta bu videonun burada sonuna gelelim.
İkinci part. Part iki.
İkinci bölüm arkadaşlar iki dakika sonra gelir. <laughs>